İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Gökben Gönültaş'la Rengarenk programına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Sayın Doçent Doktor Cengiz Kayahan. Hoş geldiniz hocam.
Sevgili Gökben, hoş bulduk. Bu güzel söyleşilerin arasında bana da yer verdiğin için çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel söyleşiler yapıyorsun. Umarım bizim söyleşimiz de aynı şekilde olacaktır.
Hocam siz varken olmaz mı? <laughs>
Göreceğiz.
Öncelikle bu övgü dolu sözler için çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Siz de bu aslında yoğun trafiğinize rağmen bizleri kırmadınız ve davetimize icabet ettiniz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sefalar getirdiniz diyelim ve öncelikle ilk sorumuzu soralım her zaman olduğu gibi. Cengiz Kayahan kimdir?
Cengiz Kayahan kimdir? bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ankara'da doğmuş, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini bin dokuz yüz seksen iki yılında bitirmiş. Sonra askerden kaçmak için Deniz Kuvvetleri'ne geçerek asker <laughs> olmuş ve Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde on dokuz yıl on sekiz ay yerine on dokuz yıl askerlik görevini tamamlayarak iki bin dört yılında emekli olmuş bir genel cerrahtır.
Hı hı.
Ee, genel cerrahi Cengiz'in hayatıdır. Ee, her şeyin önünde giden e, ve hayatını tamamen genel cerrahiye göre adamış birisidir. Mesleğini çok sever, hastalarını çok sever. E, iki bin dört yılından beri de özel sektörde çalışmaktadır. E, bırakamıyor mesleği, bu yaşa gelmiş olmasına rağmen bırakamıyor. Çünkü gerçekten
Bırakmayın hocam, size ihtiyacımız var. Yaş, ya, yaşınızda ne var? Bırakmayın.
benim de bırakmaya niyetim yok zaten. Sizler sayesinde biz, <laughs> bizler de buna devam edeceğiz.
Tamam.
Ee, özel sektörde e, mesleğimi icra etmeye devam ediyorum. Şu anda da Ankara'da yerleşik olarak e, hem yaşamımı hem mesleğimi devam ettiriyorum.
E, çok teşekkür ediyorum e, Sayın Hocam. E, bununla birlikte e, bugün dedik ki e, konumuz obezite olsun. Çünkü aslında çağımızın neredeyse hastalığı oldu ve gün geçtikçe e, kilo problemleri derken aslında bu kilo problemleri obeziteye evrilmeye başladı.
Neden biliyor musun Gökben? E, lafı ağzından alıyorum ama hani teknolojik olarak her gün gelişiyoruz ya.
Hı hı.
Bu teknolojinin tek bir soru, e, sonucu var. İşte bu teknolojik olan olayların hepsi insan yaşamını kolaylaştırmaya yönelik, değil mi? İşte ulaşımımızı arabalarla sağlamaya başlıyoruz. Merdiven çıkmayı unuttuk, asansörle çıkıyoruz. Artık pazara, çarşıya gitmiyoruz. Alo paket servislerinden yararlanıyoruz. Yemek yapmayı unuttuk. Çünkü hazır yemekler, işte o yemek, bu yemek vesaire derken bunların hepsi evlerimizin vazgeçilmezi oldu.